Bugün Mersin Belediye Başkanımız, aynı zamanda Belediyeler Birliği Vekilimiz Vahap Seçer Beyefendi ziyaretimize geldiler. Biraz önce kendisiyle görüştük. Bir destek ziyareti, bir geçmiş olsun ziyaretinde bulundular. Vahap Bey'in bu ziyareti bizim için çok kıymetli ve değerli. Hem kendisinin tecrübeleri, bilgileri, birikimleri açısından ondan faydalanacağımız, yararlanacağımız çok konular var. O konuda her türlü katkı ve desteği daha önceden de arayıp kendisi iletmişti. Bize bu söylemleri ve bu ziyareti ciddi anlamda güç verdi, destek verdi. Burada daha önce ben açıklamalarımda da ifade etmiştim. Yapmış olduğumuz çalışmalarda Zeydan Karalar'ın bir mağduriyetinin söz konusu olduğunu ama en azından Adana halkının mağdur olmaması için üstümüze düşen her şeyi yapacağımızı ifade etmiştim. Vahap Başkanım da Adana halkına, Adana Belediyesi'ne bu desteği her şekilde vereceğini ifade etmesinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun. Sayın İl Başkanlarım, değerli milletvekillerimiz, çok değerli örgüt temsilcilerimiz, değerli belediye başkanlarımız. Öncelikle hepinizi bu üzüntülü günümüzde, bu mücadele sürdürdüğümüz meşakkatli süreç içerisinde dayanışmanızdan dolayı kutlayarak, teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz geçtiğimiz hafta yapılan seçimle görevine başladı. Ona da görevinde başarılar diliyorum. Zeydan Başkan'ın emaneti en iyi şekilde korunacaktır. Buna inancım tamdır. Ben de kardeş iliniz Mersin'in Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Zeydan Başkan'ın yokluğunda Güngör Başkan'ın vekaletinde Adana halkının Adana Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini eksiksiz alması için her türlü desteği yapacağız. Bundan emin olabilirsiniz.
Elbette ki çok zor bir süreçte arzu etmediğimiz ve hukuken çok ağır bulduğumuz bir kararla Zeydan Başkan karşı karşıya kaldı. Tabii ki bu bir mücadele sürecidir. Bunun farklı gerekçeleri vardır. Bunu hukuki mülahazayla değil de siyasi mülahazayla değerlendirmenin daha doğru olduğunu her ortamda hepimiz söylüyoruz. Bunları aşacağız. Hiçbir endişemiz yok. Dönemsel olarak bu süreçte 31 Mart 2024 seçimlerinde seçmenlerimizin bize verdiği yetkiyi de emaneti de halel getirmeden korumamız gerekiyor. Şehirlerimiz hizmetsiz kalmamalı. Belediye başkanlarımızın hangi gerekçeyle olursa olsun şu anda cezaevinde olması hiçbir gerekçe yaratmaz. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi büyük bir ailedir. Birimiz olmayız, binimiz geliriz. O derece köklü bir yapıyız. Hepimiz liyakatli insanlarız. Devraldığımız bayrağı da layıkıyla taşıyacak yetenekteyiz, birikimdeyiz. Vatandaşlarımızın endişesi olmasın. Adana için yaz ayları çok önemli aylar. Çünkü Adana sıcağıyla maruf bir kenttir. Dönemsel olarak aşırı sıcakların geçtiğimiz hafta kuru havanın da tesiriyle ülkemizde çok sayıda yerde orman yangını çıktı. Bu bölge Adana'da içerisinde olmak kaydıyla orman varlığı yüksek olan bir bölge. Her bölge gibi, orman varlığı yüksek olan her bölge gibi Adana'da, Mersin'de bu riski taşıyor. Burada özellikle yangınların yerleşim yerlerine sıçramaması için, ki bizim asıl görevimiz o, teyakkuzda olma zorunluluğumuz var. Diğer taraftan sıcaklar dolayısıyla bölgemizin özellikle periferideki yaylalık bölgelerde, deniz kenarlarında, sayfiye bölgelerinde nüfusun artması su tüketiminde önemli bir artışa neden oldu. O da belediyecilik açısından önemli günlerdir. Bu süreci de dayanışma içerisinde aşacağız. Ekonomik sorunlar, hayat pahalılığı, bu zaten Türkiye'nin kronik sorunu haline gelmiştir. Zaten bizim belediyecilik anlayışımızın İnsanları, daha doğrusu iktidarı, rakiplerimizi rahatsız etme sebebi sosyal belediyecilikte gösterdiğimiz başarı. Orta yangın yeri, mutfaklar yanıyor, pazarda el yakıyor, marketler el yakıyor ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çare oluyor. Son 6 yıldır böyle. 2019 yılından bu yana Türkiye'de böyle bir belediyecilik anlayışı var. Pandemide, depremde, afetlerde, ekonomik krizlerde, hayat pahalılığında belediyelerimiz vardı. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı belediyecilik anlayışıyla, aynı hizmet anlayışıyla devam edeceğiz. Tüm belediye başkanlarımız burada. Sadece büyük şehrimizde değil, ilçe belediye başkanlarımız da her zaman olduğu gibi bundan sonra da dayanışma içerisinde olacağız. Size Mersinli vatandaşlarımın selamını da getirdim. O da üzerimde kalmasın. Hepsinin sizlere selamları var. Az sonra zaten aşağıda yine basına bir açıklama yapacağız. Orada daha geniş bir değerlendirme imkanı bulacağız. Hem bu operasyon süreçleri, hem ortaya çıkan toplumsal yansıması, hem Zeydan Başkanımız spesifik olarak Adana ve Adana'nın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'la ilgili değerlendirmeleri de aşağıda orada vatandaşlarımızla beraber yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz bizleri misafir ettiğiniz için. Değerli il başkanlarım, sayın milletvekillerim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz ve ilçe belediye başkanlarım, örgütümüzün değerli temsilcileri, değerli Adanalılar, hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bugün buraya başkanımızın tutuklanmasından sonra kardeş şehir Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak dayanışma amaçlı geldim. Mersin halkının sizlere selamını getirdim. Yaklaşık 9 aydır belediyelerimize yönelik sistematik, planlanmış, hesaplanmış bir saldırı sürdürülüyor. En son yapılan operasyonlarda da Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar önce gözaltına alındı ve 8 Temmuz tarihinde de tutuklanarak Silivri cezaevine kondu.
Elbette ki devletin, yargının şöyle bir refleksi vardır. Kamunun haklarını koruyacak, kamu mallarını koruyacak. Eğer bir iddia varsa soruşturma açacak, mahkeme açacak, kovuşturma yürütecek. Ama bu devlet anlayışı, bu yargı anlayışı bütün bu süreçleri demokratik hukuk devletine uygun normlarda tarafsız, bağımsız yargı anlayışı içerisinde sürdürmek zorundadır. Biz biliyoruz. Bunlar her ne kadar hukuki süreçler olarak iktidar tarafından kamuoyuna anlatılmaya çalışsa da vatandaşları da biliyor, bizler de biliyoruz. Bu süreçler aslında siyasi bir süreç. Kamuoyu araştırmalarını takip ediyoruz. Bu operasyonlar başladığından bu yana halkımızın bu operasyonların siyasi operasyonlar olduğu algısı bir nokta dahi geriye gitmedi. Toplumun kahir ekseriyeti bu operasyonların siyasi amaçlarla yürütüldüğünü, iktidarın rakiplerini sindirme operasyonu olduğunu düşünüyor. Toplum böyle düşünüyor. Hadi biz düşünebiliriz. Biz taraflı olabiliriz. Biz onların rakibiyiz. Ama toplumun kahir ekseriyatı böyle düşünüyorsa demek ki sadece CHP'liler değil, Cumhur İttifakı'na oy veren seçmenler de böyle düşünüyor. Korkarım ki bu süreç böyle devam ederse, yani hukuk dışı uygulamalar, baskı ortamı, yargıya güvenin olmadığı ortam devam ederse artık Türk toplumu şöyle düşünecek. Acaba bu bir cadı avına mı dönüştürüldü? Şu anda toplumun bu operasyonların cadı avına dönüştürüldüğü algısına ramak kaldı. Buradan da yetkililer uyarıyorum. Hiç kimsenin Türkiye'nin demokrasisine, hukuk devleti anlayışına, tarafsız ve bağımsız yargıyı zan altında bırakmaya, adalet duygusunu tahrip etmeye hakkı yoktur. Hiçbir iktidarın yoktur. Bakın, bugün Adana'dayız. Adana, Zeydan Başkan'dan sonra adaletli bir yönetimi gördü. Bu taş bina Zeydan Başkan'dan önce de bir başkan tarafından yönetiliyordu. Ama Zeydan Başkan bir fark yarattı. Sadece kendisine destek verenlere değil, kendisinin yanında olanlara oy verenlere değil, Etnik, inanç grubu, yaşam biçimi, siyasi görüşü, bütün farklılıkları kucakladı, bütün renkleri kucakladı. Dedi ki, biz Türkiye'de adaletsizlikten dem vururken, belediyelerimizi yönetirken azami adaleti de o şehre vermek zorundayız. Ama ne yazık ki şehirlerimiz öksüz kaldı. Adana öksüz kaldı. Çünkü başkanları, şehirlerimizin başkanları tutsak, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, ilçe belediye başkanlarımız. Dönem ekonomik krizin zirve yaptığı dönem. Hayat pahalılığının, yoksulluğun zirve yaptığı dönem. Şehirlerin belediye başkanları fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın yanında olan insanlardır. Siz bu dönemde, bu sıkıntılı dönemde, o nedenle diyorum şehirlerimizi öksüz bıraktınız. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak 2019 yılından bu yana vatandaşlarımızın her çaresiz anında yanlarında olduk. Onların çaresi olduk. Ayrım yapmadan, depremiyle, afetleriyle, tüm afetleriyle, pandemisiyle, ekonomik kriziyle onların yanında olduk. Zaten bugün bu kadar üzerimize gelinmesinin, bu sistematik operasyonların temel sebebi iktidar kendisinin önündeki en büyük engel gördüğü için bunu yapıyor. Bunu herkes görüyor, herkes böyle yorumluyor. Vatandaşlarımız da böyle yorumluyor. İktidar zannetmesin. Bu baskı düzenini sürdürerek, bu hukuksuz operasyonları sürdürerek bir oy hanelerine katamazlar. Her günde kayıpta olurlar. Türkiye'nin bir iktidar değişikliğine ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi bunu belediyeler eliyle yapacak. Büyükşehir belediyelerimiz, il belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz, belde belediyelerimiz. 400'den fazla belediyemiz var. En ucra köşelere ulaşarak herkesle bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanımamış, oy vermemiş, destek olmamış ya da olmuş. Her kimse bize ihtiyacı olan onların yanında olarak, onların sevgisini kazanarak, o sıcak elimizi onlara uzatarak, gönül bağı kurarak desteğini alacağız. Türkiye'de demokratikleşmeyi, Türkiye'nin hukuk devleti olmasını, adaletin yıpranmamasını, yargının yıpranmamasını sağlayacak olan Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Buna canı yürekten inanıyoruz. Elbette mücadele edeceğiz. Elbette zor günlerden geçiyoruz.
Ama bunları bir bir aşacağız. Zeydan Başkanımız Adana ile özdeşleşmiş bir başkandır. Hani onun için Adana gibi başkan deniyor. Üzülerek ifade edeyim. Zeydan Başkanımız şu anda tutuklu. Ama görüyorum ki Zeydan Başkanımıza, ailesine, burada Adana'da ya da Türkiye'nin muhtelif yerlerinde, benim şehrim Mersin'de, belediyelere ve belediye başkanlarına sosyal medya üzerinden operasyonlar yapılıyor. Buradan yetkililerin dikkatini çekmek istiyorum. Bu operasyonlara izin vermeyin. İnsanların ailelerine itibar suikastı yapılıyor. Buralara dikkat çekmek istiyorum. Bugün bana, yarın sana, gücü gücü yetene bir düzen olmaz. Hep beraber iktidar muhalefet Türkiye'de adaleti sağlayamazsak, hiç olmazsa ortalama bir hukuk devleti anlayışını tahkim edemezsek, yarın bugünden çok geç olacaktır. Buradan da bu uyarımı yapmak istiyorum. Güngör Başkanımıza aldığı bu emaneti en iyi şekilde değerleneceği duygusuyla her zaman yanında olduğumuzu, hem kardeş bir şehir hem bireysel olarak da dostlarımız, arkadaşlarımız, mücadele arkadaşlarımız olarak tüm başkanlarımız, milletvekillerimiz, örgütlerimiz Mersin'le dayanışma içerisinde olacağız. Zor günlerden geçiyoruz. Orman yangınları bir taraftan. Özellikle Adana gibi yazın sıcağı yoğun olduğu yerlerde su sorunları, su sıkıntıları diğer bir taraftan. Az önce de söylediğim gibi halkımızın yaşadığı ekonomik sorunlar bir taraftan, belediyelerimizin çok çalışmaya ihtiyacı var. Belediyelerimizin başkanları şu an için tutsak olabilir. Ama belediyelerimizin başkanları içeride olabilir. Onların onlarca, yüzlerce, binlerce o bayrağı alıp taşıyacak mücadele arkadaşları vardır. Vatandaşlarımız asla endişeye kapılmasın. Adana'mızda hizmetler aksamayacak. Hem ilçe belediyelerimiz, hem büyükşehir belediyemiz, bizler komşu belediyeler olarak her zaman Adana'nın, Adanalı'nın yanında olacağız. Bunu da buradan belirtiyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.